Hadi bakalım.
Sıkı tutun, tamam mı?
Tamam. Daha hızlı. Daha çok, daha çok hızlı, daha çok, daha çok.
<laughs> Tamam tamam.
Aa, kaç kere dedim sana, ben korkuyorum öyle şeylerden. Daha hızlı falan yok.
Ee, buradan çıktıktan sonra bizim o sevdiğimiz pastaneye mi gitsek?
Olur. Acaba benim prensesim Magnolia yemek ister mi?
Olur.
Alır.
Hoppa!
Hoppa.
İstemiyorum, ben ne yiyeceğimi biliyorum.
Ay, hanımefendiye bir Magnolia alalım.
Sen ne yiyeceksin Defne?
Çilekli pasta yiyeceğim.
Aynı annem gibi.
Bir çilekli pasta ekleyelim, ben de filtre kahve alacağım. Bunları da verebiliriz.
Ee, İzninle ben tuvalete gidebilir miyim? Hemen geliyorum bir tane. Barış. Çok az vaktim var.
Konuştuğumuz gibi gece...
Plan değişti.
Ne demek plan değişti?
Kardeşin Şevval.
Ne diyorsun Defne, ne Şevval'i? Akşam Leyla'yı da seni de alacağız ve...
Şevval evin bodrum katında. Sağlık durumu ne bilmiyorum ama bir şeylere bağlı uyuyor.
Hep sen bana sürpriz yapacaksın. Hah? Çok müthiş bir sürprizim olacak sana. Seni çok sevdiğim biriyle karşılaştıracağım. Hasret gidereceksiniz.
O gece Bodrum'da gördüğüm kadın Şevval'miş Barış. Önce onu oradan kurtarmamız lazım. Bak benim aklımda bir şey var. Şevval'i oradan kurtaracağız.
Geç kaldım, başladık bile.
Geldim geldim.
Şuna bak şuna. Yavaş, yavaş, yavaş.
Nasıl? Nasıl? Neden? Şevval.
Abi gel çıkalım buradan bak. Gel şöyle bir soluklan.
Şu halimize bak ya.
Pardon. Ben bir porsiyon daha alabilir miyim?
Sen çok beğendin galiba. Kime diyorum ya? Ağzını açıp bir şey söylesene Serhan. Getirdin beni buraya.
Peki söyleyeyim. Ben boşanmak istiyorum Melda.
Ne diyorsun Serhan ya?
Dayanamıyorum artık. Katlanamıyorum sana. Seni görmek istemiyorum. Ben boşanmak istiyorum.
Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Hayır, gayet ciddiyim.
<laughs> Ay Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Kafayı yiyecek bir şey yok Melda. Kafayı yiyecek bir şey yok. Bence en az benim kadar sen de mutsuzsun.
Kim veriyor sana bu aklı? Hayır, neden soruyorum biliyor musun? Sen kendi başına cesaret edip böyle bir şey söyleyemezsin bile çünkü de o yüzden.
Neden herkes bana böyle şeyler söylüyor? Ama doğru, haklısın. Annem teklif etti, ben de düşündüm, kabul ettim.
Ortada bırakacaksın yani beni, öyle mi? Yok öyle bir şey canım. Bana bak, izin vermiyorum ya buna. Siz beni o kadar kolay harcayamazsınız. Anladın mı?
Melda, ben kararımı verdim. Ayrıca Sait'le aranda olanları da biliyorum. Şimdi ne yapmak istiyorsan onu yap.
Ve siz bunu benden sakladınız öyle mi? Baba inanmıyorum size. Nasıl böyle bir şey yaparsınız ya? Allah kahretsin. Kız kardeşimin altı aydır Londra'da olduğunu zannediyorum. Güya üç ay önce gitmiş ama. Üstelik babam Emirhan'la yakınlaştığını biliyormuş. Ve ben tepki gösteririm diye benden saklamışlar. Şevval'i de sürekli uyarmışlar ondan uzak dursun diye.
Ya abi hiç mi merak etmemiş bunlar? Üç aydır kız ortada yok.
Etmemişler çünkü üç aydır Londra'dan mesajlaşmışlar.
Emirhan atmış tabii mesajları. Ulan nasıl bir manyak bu herif ya? Ne yapacağız?
Plana sadık kalacağız. İkinci aşamaya geçiyoruz.